Bir sene minimum bu tür depremler olacaktır buralarda. Arnavutköy nispeten sağlamdır. Başakşehir, Bayrampaşa, Esenler o neresi?
Esenler,
Eyüp Sultan sakat. Fatih'in altı sağlamdır. Gazi Osman Paşa, Kağıthane çok sakat.
Kağıthane, o kadar.
Evet, ya altı alüvyon tamamen.
Sancaktepe,
O neresi be? Ne kadar çok semt türemiş.
Sultanbeyli,
İyi sallanacak yerlerden. Çünkü her şeyi İstanbul'da biriktirirse sen Türkiye'nin başı derde girer.
bugünkü gibi.
Aynen öyle.
Bir takım deprem hurafeleri var.
Hiç alakası yok. En küçük bir alakası yok. Hayvanlar o bizim öncü dediğimiz küçük sarsıntıları bizden daha iyi hissediyorlar. O deprem esnasında depremden hemen önce olabilir. O tam zırvalık.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Vallahi başımız epey meşgul. Hem bu depremden ötürü hem daha önceden yapmakta olduğum çalışmalar hepsi üst üste bindi. Vallahi geceleri bile uyuyamıyoruz.
Malatya'da bir deprem oldu.
Bir sene minimum bu tür depremler olacaktır buralarda. Hatay'da da olacaktır, Malatya'da da olacaktır, Elazığ'a doğru olacaktır. Çünkü bu 7,8'lik ve 7,6'lık büyük depremler. Dolayısıyla bunların artçıları sürer.
Artçı ile öncü arasında nasıl bir fark var? Bunu bizim anlayabilme şansımız var mı yani?
Hayır, hiç kimsenin yok. Hatta bazen öyle gırgır oluyor ki bir büyük deprem oluyor diyorsun işte bu ana şoktur. Sonra bir artçı oluyor, ana şoktan daha büyük. O zaman o ana şoku öncü olarak sınıflıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani tanım şu. Ana şokun üzerindeki fayın ya üstünde ya yakınlarındaki fay sistemlerinde. Daha depremden hemen önce olan depremler öncüdür. Hemen arkasından olanlar artçıdır. Depremin büyüklüğüne göre bu artçılar bir sene, 1,5 seneye kadar uzanabilir.
Sadece o fay üzerinde değil, civardaki başka fay hattında buna artçı mı denir?
Civardaki başka faylar da dahildir buna. Artçı denir.
Yani bu büyük deprem
Tabii. Mesela bizim Hatay'da olan 6,4'lük artçıdır.
başka fay hattında olsa da
Tabii. Ama aynı faya yakın. Aynı fay ailesinden.
tetikliyor o zaman.
Tabii. Muazzam bir gerilme değişimi oluyor ya.
İhsan Ketin Hoca'nın Allah rahmet eylesin Türkiye tektonik haritası var.
Evet.
Genel jeoloji kitabında galiba yanılmıyorsam bu da.
Evet.
Bu bir ders kitabı, hala okutuluyor mu bilmiyorum ama
Evet. Evet. Okutuluyor.
bu haritada Türkiye'nin zeminine dair çok net bir bilgi veri var aslında. Bu haritaya baktığımız zaman ya Türkiye'de şuralar sağlamdır diyebileceğimiz genel yerler neresi?
İşte bir tek Konya ve Kuzeyi. Onun dışında yok.
Zemin olarak.
Zemin olarak. Konya ve Kuzeyi.
En tehlikeli, en sağlam olmayan zemin hangisi?
Alüvyonların olduğu zemin, yani nehirlerin getirdiği alüvyon, büyük nehir ovaları. Oralar sağlam değildir. Veya büyük çöküntü ovaları.
Mesela coğrafi olarak nereler buralar?
Mesela Pamukova. Mesela Erzincan. Mesela Kahramanmaraş Ovası. Buralar çok sağlam yerler değillerdir. Ama buralarda da ev yaparsınız, adam gibi yaparsanız sizi öldürmez.
Şimdi size son programda ben İstanbul'dan ilçeleri sordum. Siz söylediniz, bazı ilçeleri sormamışım. İzleyicilerim sitem etti, onları da sorayım size. Arnavutköy.
Arnavutköy nispeten sağlamdır, uzaktır. Yalnız Arnavutköy'ün hemen kuzeyinde ve civarında büyük kum ocakları vardır. Kumların, Pliyosen kumlarının yayıldığı alanlar sağlam değildir. Altı çürüktür.
Başakşehir.
Başakşehir nispeten sağlamdır.
Nispeten.
Nispeten faya yakın olduğu için hemen, çünkü o Küçükçekmece Gölü'nün hemen kuzeyinde. Ama altında Eosen kalkerleri vardır. Adam gibi bina yaparsan iyidir.
Bayrampaşa.
Bayrampaşa o Likos Deresi'nin, yani bugünkü Vatan Caddesi'nin geçtiği yere yakın değilsen sağlamdır.
Çekmeköy.
Çekmeköy nispeten sağlam çünkü altı paleozoikten oluşuyor. Gene orada nehir havzalarından uzak durmak lazım.
Esenler.
Orası faya yakın, altı karboniferden oluşur büyük ölçüde. Alt yapı itibariyle nispeten sağlamdır. Ama faya yakın olduğu için dikkat etmek lazım.
Eyüp Sultan.
Eyüp Sultan sakat çünkü hemen Haliç'in alüvyon ovası üzerindedir.
Fatih.
Fatih'in altı sağlamdır ama faya yakındır. Orada da dediğim gibi Likos Deresi'ne eğer yakın gelmiyorsan,
Gazi Osman Paşa.
Gazi Osman Paşa o faydan uzaktır. Dolayısıyla neojen üzerinde oturur. O da nispeten sağlamdır.
Güngören.
Neojen üzerinde demiş, yalnız karbonifer üzerinde durur. Nispeten sağlamdır.
Güngören.
Güngören faya yakın olduğu için altı neojendir. Dolayısıyla dikkat etmek lazım.
Kağıthane.
Kağıthane çok sakat.
O kadar.
Evet, ya altı alüvyon tamamen.
Sancaktepe.
Oralar sağlam aslında ama oralarda çok sallanacak.
Sarıyer.
Sarıyer sağlam. Uzak. Hem çok uzak hem altı sağlam.
Sultanbeyli.
Onun altı sağlam. Faya nispeten uzak ama iyi sallanacak yerlerden.
Sultan Gazi.
Altı şiddetinde sallanacak yerlerde o.
Son olarak Şile.
Şile sağlam. Şile uzak. Şile uzak. Yani İstanbul'un taşıyabileceği maksimum maksimum nüfus 10 milyondur. Maksimum. O bile değil bana sorarsan. Benim çocukluğumda İstanbul'un nüfusu 2,5 milyondu. Ve güzel bir şehirdi. Rahat bir şehirdi. Yani ben hatırlarım, trafik bir tek Beyoğlu'nda tıkanırdı. Atatürk'ün Ankara'yı başkent yapmasındaki en önemli neden İstanbul'u kurtarmaktır.
Yani İstanbul'dan uzağa Anadolu'nun ortasına çekmiştir başkenti. Sanayiyi de Anadolu'ya yaymayı düşünmüştür. Çok haklı olarak. Çünkü her şeyi İstanbul'da biriktirirse sen Türkiye'nin başı derde girer.
Bugünkü gibi.
Aynen öyle.
Bir sürü konuşuyoruz, ediyoruz ama temelinde şu var. Atatürk'ün bu söylediğiniz kaygısı. İstanbul 18 milyon insanı alabilecek bir şehir değil.
Bir şehir değil.
Aslında normal şartlarda size sormamak gerekiyor ama Türkiye'de bu sosyal medya ile birlikte öyle bir hal aldı ki bunlara insanlar çoğuna gerçek mi yanlış mı bilene kadar deliriyor herkes. Biz de o noktaya geliyoruz. O yüzden sormak zorundayım size.
Tabii buyur.
Sizin ağzınızdan duysun istiyorum. O yüzden soruyorum.
Buyursunlar.
Bir takım deprem hurafeleri var. Ki hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde olması depreme sebep olan
Hiç alakası yok. En küçük bir alakası yok.
köpek kuş türleri başta olmak üzere köpeklerin sürekli havlaması, bunlar deprem habercisi mi?
Vallahi hayvanlar o bizim öncü dediğimiz küçük sarsıntıları bizden daha iyi hissediyorlar. Dört ayakla yere basıyorlar bilmem ne falan. Dolayısıyla hayvanların depremlerden önce ajite oldukları doğrudur. Ama bu kantifiye edilemedi. Yani Çinliler çok uğraştılar bunun üzerine. Hatta bunun üzerine bir şehri boşalttılar. Ve denir ki epey hayat kurtardılar. Ama bu kantifiye edilemediği için bilmiyoruz. Sen dersin ki işte hayvanlar ajite oldu, bilmem ne oldu, şehri boşalttı, hiçbir şey olmadı. İkinci sefer alarm verdiğinde kimse gitmez.
Bu karıncalarla ilgili araştırmalar yapanlar var. Depremler haber veriyor, karınca hareketleri, onların
İşte bilemeyiz, bilemeyiz yani.
havanın renginde farklı değişiklikler olması.
Yok, o hiç alakası yok. Hiç alakası yok.
Deprem genelde geceleri oluyor. Depremin saati var mıdır diye soruyor.
Hayır. O Aristo'dan beri söylene gelen bir şeydir, doğru değildir.
Zaten Maraş ikinci depremi gündüz oldu bu arada.
Yani hiç alakası yok ya yani. Yani sen milyarlarca metreküp kayayı hareket ettiriyorsun. Havayla ne alakası var kardeşim?
17 Ağustos depreminde de bu depremde de deprem gecesinde bazı kişiler yıldızların her zamankinden daha parlak falan olduğunu iddia etmişti.
Yok, doğru değil, doğru değil, doğru değil. Hava açıkmış demek ki.
Denizin üzerinde veya gökyüzünde belirli yerlerde güçlü bir ışık görülmesi mümkün mü depremden önce?
O deprem esnasında depremden hemen önce olabilir. Bunun sebebini Sinan söylediydi. Yeraltı sularından kaynaklanıyormuş. Ben sırf piezoelektrisite zannediyordum bunu. Yeraltı sularından kaynaklanıyormuş. Orada bir iyonizasyon oluyor ve çok garip elektromanyetik olaylar olabiliyor. Bu gözlemlenmiş bir şey.
Bu 6 Şubat öncesi Amerikan donanma gemisinin gelmesiyle başlayan bir tartışma var. Bu HAARP veya benzeri teknoloji.
O tam deli saçması. O tam zırvalık.
Biliyorsunuz Türkiye Uzay Ajansı Başkanı da şey dedi. 10 metre çubukları uzaydan dünyaya gönderip deprem yaratabiliyorlar dedi.
Vallahi bunu bir yayınlasa da öğrensek.
Dolunay ve gezegenlerin hareketleri, yani astronomi bilimine dayanılarak depremi tahmin etmek mümkün mü?
Tahmin etmek mümkün değil. Yalnız şu geçerli. Mesela ay üzerindeki depremler gel-git depremleridir. O da ay dünyaya yaklaşıp uzaklaşıp biliyorsun ayın eliptik bir yörüngesi vardır. Ay şekil değiştirir. Bu şekil değiştirme esnasında deprem olur. Ayın üzerindeki depremleri bir zaman serisine koyduğun zaman bakarsın artar, ay sonuna doğru azalır, sonra tekrar artar, sonra tekrar azalır, sonra tekrar artar, sonra tekrar azalır. Bunlar şey depremleridir. Gel-git depremleridir. Mesela Alaska'da volkanların buna uygun davranış gösterdikleri biliniyor. Dolayısıyla oradaki deprem, küçük depremleri de tetikler bunlar. Evet.
Küçük depremleri.
Küçük depremleri.
Gezegenlerin hareketleri, işte tutulmalar, dünyada depremleri, büyük depremleri tetikler mi?
Hayır.
Böyle ay tutulması, işte güneş tutulması, bunların bir arada olması.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Onların şeylerine bakmak lazım. Yani o gelgit hareketlerinin, o da hepsi hesaplanmıştır. Onların hepsinin tabloları vardır. O tablolara bakarsın.
Küçük depremler fay hattındaki enerjiyi azaltır mı diyor.
Hayır. Çok küçük çünkü. Şimdi unutmayın, her bir büyüklük mertebesinin arasında 30 büyüklük mertebesi fark var. Yani bir 6 büyüklüğünde bir deprem, 5 büyüklüğündeki bir depremden 30 kat fazla. Dolayısıyla 7 büyüklüğündeki bir deprem, 5 büyüklüğündeki bir depremden 900 kat fazla. Logaritmiktir. Kafa TV'nin yaptığı bu yayında de ilginç şeyler konuştuk. Bu felaketleri yaşayanlar için büyük trajediler. Biz onların üzüntülerine tabii katılıyoruz. Ama onların üzüntülerinin tekrarlanmaması için de bunları büyük bir şevkle de incelemeye devam ediyoruz.